Evet arkadaşlar, yine çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızda.
Çiçek yok.
Bismillah, çek çek fişi çek, elektrik çarpmaz. Dur dur. Çek çek çek. Dur Murat abi ne yapıyor? Vuracak. Bekle. Lan Murat abi.
Murat abi dur, fişleri çekeceğiz.
Lan.
Fişleri çektin mi?
Heh, Murat.
Çekil Sefa. Dur fiş takılı, dur dur.
Dur fiş takılı bak elektrik.
Hadi. İndir onu da indir.
Hadi çalıyorum çalıyorum, oynayın hadi vurun.
Lan makinanı parçalıyorlar Enes, makinanı parçalıyorlar lan. Bak hele bir. Lan bak.
Bunlar nereden
Çıktı?
Kardeş yazık lan baba.